Gayrimenkul sektöründe hizmet vermekte olan firmaları sizlere elimizden geldiğince tanıttık. Şimdiki durağımız ise gayrimenkul sektörünün gelişmesine yönelik hizmet vermekte olan bir yönetim danışmanlık firması. Buyurun birlikte izleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz devam ediyor ve şu anda da gayrimenkul sektörüne yönelik hizmet veren NATO yolunda aradığın evin e, konuğu oluyoruz ve yanımızda da Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Şahin ile birlikteyiz. Merhaba Çetin Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çetin Bey. Kurumsal kimliğinizden bahseder misiniz lütfen?
Şirketimiz henüz bir yıllık bir firma olmasına rağmen e, Ankara geneline yayılmış şubelerimiz var.
Hı hı.
E, bunu da kurumsal kimliğimizle sağlamaktayız. Zengin portföyümüz ve çalışan sayımızla Ankara'daki müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Yaklaşık kırk kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz. E, bunun karşılığında da on beşe yakın e, araç filomuz var.
on beşe yakında aracınız var.
Evet.
Peki hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
E, NATO yolu da hizmetimiz var. Eryaman'da iki şubemiz var ve Batıkent'te, Batıkent Çakırlar'da bir şubemiz var. Ee, Ankara'nın Kuşcağız ve e, Pursaklar bölgesine de yeni şubeler açacağız.
Bunlar da hedefleriniz değil mi?
Evet.
Peki sizi bu sektörde hizmet veren, gayrimenkul sektörüne yönelik hizmet veren firmalar arasında farklı kılan unsurlar, özellikler nelerdir? Bize biraz anlatır mısınız lütfen?
Şimdi e, emlakçılık denildiği zaman aklımıza ilk şu geliyor. Emeklilerin e, bir masa, camlarında asılı üç dört tane ilanla iş yaptığı bir e, kurum gibi görülüyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama son üç senedir e, artık sektör iyice ivme kazandı ve profesyonel bir hale geldi. Bu profesyonellerden bir tanesi de Aradığın Ev Gayrimenkul. Bünyemizde çalışan kırka yakın personelimizin hepsi sektörde deneyimli. E, bunun için de müşterilerimize en uygun daireyi en uygun fiyata verebilmekte ve sorun sıfır olmakta.
Hı hı.
Ee, siz daire alırken o dairenin sorunu var mıdır bilemezsiniz. İskanı var mıdır bilemezsiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Krediye uygun mudur hiç bilemezsiniz.
Hı hı.
Bunların tamamı profesyonel bir ekip tarafından sizin adınıza araştırılıyor ve size sorunsuz, sıkıntısız bir daire, sıkıntısız bir yuva vermeyi hedefliyor. Bunun için de Aradığın Ev Gayrimenkul zaten hizmette.
Yani aradıkları evi e, aradığınız evde bulabilecekler değil mi?
Aynen öyle. Bizim bir sloganımız var, mutlu müşteri. Bunu sağlayabilmek adına da e, Türkiye'de tek olan I S O dokuz bin bir kalite ve I S O on bin iki müşteri memnuniyet belgesine sahip bir gayrimenkul firmasıyız.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Bunu da devlet tarafından aslında bizim müşterilerimize sıkıntı yaşatmayacağımızın tescilidir. E, bir, bir, bir nevi de bu onlar için bir güven duygusu e, oluyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Sıkıntısız bir ev, sıkıntısız müşteri ve sıkıntısız bir e, gayrimenkul alımı ortaya çıkıyor.
Evet, e, bir yıldır e, Bu gayrimenkul sektöründe hizmet veriyorsunuz ama e, tabii ki siz bu çalışmalarınızın semeresini karşılığında aldınız, ödülünüzü de aldınız değil mi?
Evet, Birleşik Müteahhitler Federasyonu tarafından almış olduğumuz bir ödülümüz var.
Hı hı.
Bu ilk yılımızda bize verilmeleri bizi çok onur etti ve daha da kamçıladı aslında. Ee, hedeflerimiz çok büyük, önümüzdeki hedeflerimiz. Ee, ilk altı ayda iki şubeyi açmak, senelik bazda da hedeflerimiz on bir şubeye ulaşabilmekti.
Hı hı.
Bunu da e, umut ediyorum başaracağız.
Hı hı. Peki bu kadar sürede bu kadar başarılı olmanın sırrı nedir? Bize biraz anlatır mısınız? Sevgili izleyicilerimize anlatır mısınız lütfen?
Ee, şimdi aslında bunun sırrı çok basit. Ee, mutlu müşteri yaratabilmek. Bir mutlu müşteri on tane müşterinizi size doğuruyor ve getiriyor.
Hı hı.
Ee, sizin on tane mutlu müşteri yakaladığınız zaman bin tane mutlu müşteri önünüze konuyor. Şimdi siz insanlara doğru hizmeti verebilirseniz, siz insanlara dürüst davranabilirseniz ve onların aslında ömrü billah biriktirdikleri parayı doğru yere yatırım yaptırırsanız, e, sizin başarınız da kendiliğinden gelmiş oluyor.
Değil mi? Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için ama e, son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, Aradığın Ev Gayrimenkul olarak biz e, profesyonel bir ekiplere sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizlerin güveni ve takdiriyle de büyümeye devam edeceğiz.
Hı hı.
E, onun için herkesi Aradığın Ev'de ev sahibi olmaya davet ediyoruz.
Yaşam alanı, rahat, huzurlu bir ortamda yaşayabilecekleri yaşam alanları sunuyorsunuz aslında.
Evet, mutlu bir yuva sunuyoruz aslında.
Mutlu bir yuva sunuyorsunuz.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz tekrar verdiğiniz tüm bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için de size ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, aradığınız evi aradığınız evde bulabileceksiniz. Söz Merkezi stüdyolarımızda.